Herkese selam arkadaşlar. Bugün kuluçka makinemizin 18. günü. Evet, ısı derecemiz 37.7. Nemimizi de 54'e ayarlamıştık. 18 gün boyunca bu değerlerde kullandık. Şimdi Cimuka'nın 120'lik makinesini kullanıyoruz. 120'lik makinede Cimuka bize 18. günden sonra, Cimuka 19. gün diyor da biz 18. gün alacağız. Isı 37.2'ye düşürün. Nemi de 65-70 arası yapın dedi. 54'te kullanıyorduk. Nemini 64'e çıkaracağız. Isıyı da 37.7'de 2'ye düşüreceğiz. Şimdi bunun için ilk önce tek tek yapalım diyeceğim. Nasıl sepetlerimizi alacağız ve döl kontrolünü yaptıktan sonra tek tek olarak sepetlerimizi alacağız. Şimdi ilk sepetimizi masamıza koyalım. Şu şekil. Kapağını da, hatta sepetleri ben şöyle alayım. Buradan tek tek koydukça geçirelim. Evet. Şimdi makinemizin ilk rafından başlayalım. Yaklaş biraz. Bismillah diyelim. İlk riyolumuzun fişini çekelim. Yavaşça çıkartalım. Bismillah. Şu şekilde çıkartacağız. Kapağını kapatalım. 60-70 tane yumurta koymuştuk. 60 tane bizim yumurtamız. Biri kırık çıkmıştı, onu koymadık. Şimdi telefonumuzun ışığını açalım. Şimdi odanın lambasını söndüreceğim. Telefonun ışığında döl kontrolü yapacağız. Tek tek sepet alacağız. Evet. Şuradan başlayalım Bismillah diyerek de. Evet, gördüğünüz gibi bakın içinde şu ilk yumurtamız dolu maşallah. İkinci yumurtamıza bakalım. İkinci yumurtamız boş arkadaşlar. Boş yumurtaları şöyle koyalım. Üçüncü yumurtamız dolu. Şöyle gördüğünüz gibi.
Dördüncü yumurtamız dolu. Maşallah. Beşinci yumurtamız çok az var ama buna da tam dolu değil. Koyalım, buna bir şans verelim. Diğer yumurtamız dolu. Maşallah. Bir tane yumurtası yarım boş gibi. Evet, bu da dolu. Şöyle görünüyor mu oradan? Evet, dolu bu da. Bakın içinde ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Civciv gözüküyor. Bu da dolu. Gördüğünüz gibi. Maşallah. Bu da dolu. Bu da dolu. Maşallah maşallah. Bir tane boş çıktı şimdiye kadar. Bu da oluşmamış arkadaşlar. Yarım yamalak. Koyalım gene. Bu tam dolu. Ben şunları alacağım arkadaşlar tekrardan. Bunlardan civciv çıkmaz. Şunları şuydu herhalde, diğeri de. Evet, diğeri de buydu. Bir boş, ikisi muhtemelen kargo esnasında bozulmuş olabilir. Bu da dolu. Şu da dolu. Maşallah maşallah. Yumurtaları çok hafif. Bu da gördüğünüz gibi bozulmuş bir yumurta. Evet, şu da dolu. Evet, bu da dolu. Bu da dolu maşallah. Bu da dolu. Diğer yumurtaları almamdaki sebep arkadaşlar, koku gaz yağı yayacak makinenin içine ve diğer yumurtaların bozulmasına ve civcivlerin zehirlenmesine neden oluyormuş. Hiç başıma gelmedi ama o yüzden dolayı onları çıkardım. Hem dolu, tam dolu olan yumurtalar bakın kan damarlarına şöyle görünüyor, bak içinde civciv gözüküyor. Şu ana kadar 4 tane, bu da dolu. Maşallah yumurtalar bayağı döllü. Bu da bozuk bir yumurta. 5 tane ayırdık. Bu da bozuk bir yumurta. 6 oldu. Bu da bozuk bir yumurta.
Bu da bozuk bir yumurta. Herhalde o sıra neden öyle oldu? Evet, bu dolu bir yumurta. Evet, şimdi lambamızı yakalım. Bu sepetimizin kapağını kapatalım arkadaşlar. Şu şekilde hemen. 30 tane de 2, 4, 6, 7 tane boş çıktı diyelim. Yani bir tanesi boş, diğerleri şey, adını siz söyleyin. Bozuk yumurta. Şimdi bunu hemen üst rafa yerleştirelim. Yavaşça şöyle sarsmadan. Açılsana oğlum ya. Evet, diğer bir yolumuzun da fişini çekiyoruz. Onu da alıyoruz. Bismillah diyerekten şuranın kapağını hemen kapatalım. Şunu da şuraya koyalım. Hemen bir sepet daha alalım. Kontrole devam edelim. Bismillah diyerekten başlayalım. Bu sefer şuradan başlayalım. Bu yumurtamız dolu. Bu yumurtamız dolu. Şu yumurtamız çok dolu arkadaşlar. Bu belki de yarını çıkabilecek derecede dolu. Evet, bu da bozuk bir yumurta. Bu da yumurtamız dolu. Bu yumurtamız da dolu. Bu yumurtamız da dolu. Evet, bu da güzel bir dolu. Bu yumurtamız gördüğünüz gibi boş. Bu yumurtamız dolu. Bu yumurtamız boş.
Bu yumurtamız dolu. Bu yumurtamız boş. Bu yumurtamız da boş. Bu yumurtamız dolu. Bu yumurtamız boş. Gördüğünüz gibi şöyle boş yumurta bu şekil oluyor. Şu yumurtamız hop boş. Şu yumurtamız dolu. Bu yumurtamız dolu. Bu yumurtamız dolu. Bu yumurtamız dolu. Bu yumurtamız boş. Gördüğünüz gibi ışığı geçiriyor. Şu yumurtamız dolu. Biraz daha yakından alabilirsin. Bu yumurtamız gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın sallanıyor içinde. Boş. Bu yumurtamız boş. Bu yumurtamız da boş. Bu yumurtamız dolu. Bu yumurtamız da dolu. Şu yumurtamız da dolu. Bu yumurtamız da dolu. Lambayı yakalım. 60 tane yumurta aldık. Biri kırık çıktı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 tanesi boş çıktı arkadaşlar. 20 tanesi boş çıktı yani. 60 yumurtadan çok düşük döl oranı. Tanesini 5 liraya almıştık. Diğer viyolümüzü de çıkartalım. Bu yumurtalar da bir arkadaşın yumurtası. Emanet koyduk. Wyandotte yumurtasıymış. Şimdi bunların da kontrolünü yapalım. Bakalım 10 yumurtadan kaç tane var.
Evet. Boş. Birinci yumurta boş. İkinci yumurta boş. Üçüncü yumurta boş. Dördüncü yumurta dolu. Beşinci yumurta dolu. Altıncı yumurta dolu. Yedinci yumurta dolu. Sekizinci yumurta dolu. Dokuzuncu yumurta boş. 10. yumurta dolu. Evet. 10 yumurtadan 2, 4, 4 tanesi boş çıktı arkadaşlar. Bunu da kapatalım. Bunu da koyalım. Niye durmuyor? Şimdi buradaki su kabını da yaklaş. Su kabını da dolduracağız. İki tarafını da. Şurayı da dolduracağız. Evet. Bundan sonra kapağını hiç açmayacağız. Şimdi nem ayarlarını da, ısı ve nem ayarlarını da yapalım. 37.2'ye getirelim. Kaydedelim. Nemini de 54'tü. Bunu da 64 yapıp kaydedelim. Evet arkadaşlar, şu anda ısımızı 37.2'ye ayarladık. Nemimizi de 64'e ayarladık. Makinemizin ışığını da kapattık. Suları tamam. 21. güne kadar bekleyeceğiz bakalım. Dediğim gibi 60 yumurta almıştık. Bir tanesi koliden kırık çıktı. Çok büyük ve pürüzlü bir yumurtaydı. Kırılması normaldi zaten. Onunla beraber sayarsak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 yumurta boş çıktı arkadaşlar. Arkadaşın da 4 yumurtası boş çıktı. Arkadaşın yumurta verimi bile bizimkinden iyi. Yani 60 yumurtanın 20'si boş çıktı maalesef. Yumurta aldığımız kişi de zaten Renkler ve Zevkler kanalından Orhan Karaşahin hocaydı. Onunla irtibata geçeriz. Şurası 100 milyonluk yumurta. Bu zararımızı telafi eder mi etmez mi? Görüşürüz, anlaşırız. Anlaşamazsak da canımız sağ olsun, canı sağ olsun deriz. Durum bu kadar. Kendinize iyi bakın. 21. gün görüşmek üzere.